Işıklar nasıl, güzel mi ışıklar? Canlıyor mu? Işıl ışıl mı yeterince?
Her yer sanki.
Sensiz yaşayamam ki. Ölümdür her saniye bil inan. Günümü sensiz yaşayamam ki. Ölümdür her saniye bil inan.
Abi Özçelik burası buyurun. Aspava Özçelik. Burası Özçelik buyurun.
Bu hafta yine yalnız başıma bir video çekiyorum. Daha doğrusu yalnız başıma başlıyor muyum?
Abi hoş geldin.
Başlamıyorum.
Abi hoş geldin. Nane abi.
Bu hafta Ankara'ya geldik. Burak'ın yanına, <laughs> Burak'ı ziyarete.
Nane. Nane yersin abi.
Burak da bizi yemeğe getirdi tabii ki.
Soğan yer misin abi?
Yok, soğan almayayım. Soğan dokunuyor bana, biliyorsun.
Nasıl dokunuyor?
Bunu her çekimde söylettiriyorsun bak. Soğan bana dokunuyor.
Bana da dokunuyor. Sana nasıl dokunuyor?
Benim boğazlarım şişiyor.
<laughs> Kıyamam sana ben. Getirttim çocukları buraya.
Evet, bu hafta Burak'ı ziyarete Ankara'ya geldik.
Evet.
Tabii Ankara'ya gelmişken de yemek yemeye karar verdik tabii ki.
Deviriyordum.
Yapılabilecek en mantıklı şey o herhalde şu an.
Zaten Can buraya gelmeden önce bana söyle Ankara'da neyi çekebiliriz diye. Dedim ya AVM çekeriz ya yemek yeri çekeriz dedim. Yemek deyince Ankara'da da Ankara'nın en meşhur şeyi olan tabii ki Aspava. En meşhurlarından biri olan Aspava çekmeye geldik.
Evet.
Aspava Ankara'da bir kültür. Yani bir Ankara'da büyümüş olan herkes Aspava'yı kesinlikle bilir. Ankara'da büyümemiş olanlar da yani Ankara'ya geldiklerinde kesin bir Ankaralı onları bir Aspava'ya getirir. Şu anda Özçelik Aspava'dayız. Ankara'nın ilk kurulan Aspavalarından bir tanesi. Bunlar bir Esat tarafında. Benim en çok sevdiğim olan Özçelik Aspava'dayız. Meşhur Özçelik Aspava'dayız. Bugün sizinle Aspava deneyeceğiz.
Burası çok eski gerçekten. Bizim yani tabii çok gençliğimize falan da geldiğimiz yerlerden.
Tevellütte <laughs> diyor.
Aspava ilginç bir kültür. Kimisi gece geç saatte bunu yemeyi sever. Kimisi gün içinde yer. Öğrenciler vardır. Çok parası yoktur. Bir Aspava yiyecek parası varsa gelip burada yer. Çünkü doyar. Yani her şey çok boldur.
Çünkü evet. Cider'lar çok fazla geliyor. <laughs> Cider.
İkram çok bol burada. Burada gelip Aspava için oturduğunuz zaman şu masada gördüğünüz işte cacık, soğanı, biberi, çiğ köftesi, salatası ve özellikle bu soslu patatesi standart olarak gelir.
Soslu patatesi.
Hatta eskiden şey vardı, onu kaldırdılar galiba, değil mi?
Ney?
Kalkınca şu zararlı tütün mamulünden ikram ediyorlardı.
Ya ikram onu kaldırdılar. Uzun, kırmızı uzun verirlerdi bunu.
Kırmızı uzun bilenlerin de tahmin edeceği.
Abi buyurun diye. Abi hoş geldin. Abi hoş geldin, buradan çıkma.
Ve yemekten sonra tabii yemekten sonra sabit onu çayla beraber hemen ikram ederler.
Burada yemeğinizi yedikten sonra tatlısı, efendime söyleyeyim. Her şeyi burada dört dörtlük bir şekilde her şeyden getirirlerse ve buna doyarsınız yani.
Şimdi bunun türleri var.
Bu arada Aspava nedir? Yani Aspava.
Aspava, bunu şu yan tarafa koyuyorum ki Ege birazdan çeker. Şurada yazıyor.
Evet.
Aspava'nın açılımı şu. Allah sağlık, para, afiyet versin. Amin.
Evet. Böyle değişik bir açılım var. Bunu saçma sapan şeylere çevirenler var. Onların hepsi yalan. Bunun gerçek, hakiki, ilk çıktığından beri yani nasıl çıktığıyla ilgili bütün şeyi o. Allah sağlık, para, afiyet versin. Amin. Nasıl hızlı söylüyorum ya? Çünkü Ankaralıyım.
Hemen beraber birbirimizi onayladık hemen hızlıca.
Ankaralı olduğum için standart geldiğine göre bence siparişimizi verelim lütfen.
Verebiliriz. Sen tek mi yiyeceksin, buçuk mu yiyeceksin Ege? Sen buçuk yersin, buçuk.
Tek yesin tek biz.
3 tek. Üçü de soslu kaşarlı. 3 tane sos kaşar, sosları bol olsun lütfen.
SSK dediklerine.
SSK sos soğan kaşarlı oluyor.
Ha. Abi selam.
Selamlar, merhabalar.
İyi abi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. <laughs> 3 tane tek sos kaşar.
Evet. Soğansız.
Soğansız. Şimdi burada tabii sadece aspava yemeyebilirsiniz. Burada istiyorsanız İskender de yiyebilirsiniz. Bildiğim kadarıyla kebap yok ama burada. Kebap yok.
Bu şey yani. Sonuç olarak bu döner mi?
Döner.
İçi döner.
Döneri, dürüm döneri içine domates sosuyla beraber rulo yapmak şeyiyle servis yapıyorlar.
Tamam. Buraya gelip SSK isterseniz bir ya da 1,5 size onu sos, soğan ve peynirle, kaşarla veriyorlar.
Kaşar.
Ya da soğansız derseniz sadece sos ve kaşarla gelir.
Aynen öyle.
İçini kendinize göre söyleyebiliyorsunuz yani onunla ilgili bir problem yok. Ama
Şu kadar şu kadar 4 parça gelir. Tekte. Buçuk isterseniz 6 parça geliyor. Çok senin sevdiğin gibi lavaşı incecik buranın. Takipçilerimiz bilirler, sen ince lavaş seversin çünkü.
Evet, ben ince lavaş severim.
Evet. İnce lavaş, bunu böyle güzelce dürerler. Sosu ve soğan ya da kaşarı.
Bildiğim kadarıyla ama öyle şey gibi sıkı sarılmıyor.
Yok, sıkı bir dürüm değil zaten. Lavaş zaten küçük.
Böyle bol bol sarılıyor biraz.
Bollu.
Bakalım gelsin de yiyelim ya. Değişik.
Egeciğim sen daha önce yedin mi böyle bir şey?
Yememiş. Böyle yaptı.
Kamerayla şöyle yap. No. <laughs> No.
Size çiğ köfte ikram edeyim mi?
Evet, çiğ köfte. Ama benim hatırladığım...
Çiğ köfte tabii ki çiğ köfte değil. Değil mi?
Tabii onlar tabii yasak olduğu için evet.
Yasaklandı galiba. Senin hatırladığın
Ya ben mesela benim hatırladığım, sen de hatırlarsın. Şimdi artık fresh patates geliyor. Daha önceden anne patatesi geliyordu onlarda.
anne patatesi. Evet.
Ve artık onlar değişti. Aldık böyle onları dürüyoruz. Şey yaptıktan sonra böyle alıp <laughs> nasıl güzel bir çocuksun sen ya. Bu arada ben sabah kahvaltıda duruyorum.
Aa.
Bugün o kadar yoğundum ki işlerim yüzünden.
Buraya yetişebilmek için hiç yemeğe vakit ayıramadım.
Biz Ege ile biraz önce geldik İzmir'den. Arabayla. Az önce durduk ve buraya geldik.
Evet. Yaklaşık 25 dakika önce durdular. Arabayı bırakıp direkt çekime başladım.
Yolda biraz pis yediğimiz için şu an çok aç değilim ben. Ankara nasıl hava? Soğudu mu?
Ankara soğumaya başladı. Yani artık uzun kollara geçtik. Dün hatta yelekle falan devam ettim.
Ben seni geçen hafta montla falan gördüm.
Ya işte Ankara biliyorsun. Sabah monta çıkıyorsun, sabah monta çıkıyorsun, öğlen tişörtlesin, akşam yine monta geç.
Şimdi uzun kolluya biz de.
Tam böyle hasta etme havaları. Aspava'da her şeyden önce ilk geldiğinizde size cacık geliyor. İlk cacıkla başlıyorsun. Normalde yemekte cacığı yanında yersin ama Aspava'da ilk hemen önden cacık geliyor. Cacıktan sonra diğerleri geliyor. Bunun niye olduğunu bilmiyorum. Hep böyleydi. Hala da böyle. Onun tuzu olmayabilir bu arada.
Evet tabii.
Tuz bakayım mı arada? Abi hoş geldin.
İyi böyle.
<laughs> İyi böyle.
Bu arada bayağı 24 saat falan açık olan yerler var. Burası 24 saat açık mı bilmiyorum.
Burası 24 saat açık bildiğim kadarıyla.
Öyle de ilginç bir olay yani. Başka şehirlerde gece kulübünden, gece hayatından sonra çorbacıya falan gidersin. Ankara'da da gidersin ama Ankara'da bile asıl Aspava'ya gidersin.
Burada şöyle bir şey var. Mesela cacığı çok sevdiniz ya da yanındakileri çok sevdiniz. İstediğiniz kadar söyleyebiliyorsunuz. Hiç şey yapmazlar yani. Yadırgamazlar. Demin Can'ın söylediği öyle. Mesela öğrenciyseniz, paranız yoksa, sadece Aspava yetiyorsa gelip bir tane Aspava söyleyip geri kalan yancılardan hemen tık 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 basıp yiyebilirsiniz. Tabii bunu söylemek de iyi mi ettim bilmiyorum. Hani şimdi işletme.
Valla benim yapmışlığım var öğrenciyken Ankara'da bunu. O zaman tam şeyini hatırlamıyorum böyle. Onlu bir fiyattı yani 12 lira mıydı artık neydi hatırlamıyorum. Gelip böyle iki kişi oturup abi bir patates daha alabilir miyiz falan dediğimiz.
<laughs> Şimdi siz tabii gelmeden önce ben Alperen bir tanesiyle sohbet etme şeyinde bulundum. Yasin diyor ki abi diyor yani ülkemizdeki şu anda kriz ortamından dolayı nereden baksan her ay zam yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü sen de biliyorsun Ankara'nın müşterisi çok nankördür. Yani gramajdan kestiğim anda abi diyor beni bırakırlar diyor. O yüzden diyor hani sürekli zam yapmak zorundayız diyor. Allah'tan diyor müşterilerimiz bize çok bağlılar da bu konuyla ilgili sıkıntı yaşamıyoruz diyor. Ama mecburen de her gün diyor yani her hafta diyor zam yapmak zorunda kalıyoruz diyor.
Kaydırınız.
Hop. Sağ ol kardeşim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Şimdi senin bahsettiğin bölüm
Evet. Şimdi Aspava dediğiniz zaman gelecek olan bir porsiyon Aspava bu. O biraz böyle bol sarılır.
ve yumuşacık.
Yumuşak. Ve içi şu şekilde döner, sos ve bizimkinde sadece şey var.
Yumuşacık. Çok iyi.
Kaşar. Soğan yok. Gelecek olan şey bu.
Göm bakayım.
Göreceğim.
Ha, ben ağır gömeceğim ama ha. Al canım.
Ne yapacaksın? Tek lokmada mı?
Tek atamam lan bunu. Gençken atardık da şimdi artık tek atamıyoruz. Hop.
Bana sorarsan biz yiyelim. Ondan sonra devam edelim.
Yiyelim ve devam edelim. Ege gel. Dur dur.
Yiyelim ve devam edelim.
Dur ve gel.
Kayıttayız.
Kayıtta mıyız?
Kayıtta mısın? Yedik, içtik, eğlendik. Her şey çok güzeldi.
Yine çok yedik.
Kendinize çok... Ha.
<laughs> Kesin. Yine çok yedik. Yemek sonrasında da bize tabii böyle biraz ikramlı oldu. Şu normalde geliyor zaten bu.
Geliyor.
Bu da geliyor.
O da geliyor. Bu bize ikram.
Bu gelmiyor.
Niye?
Bu bize tabii ikram oldu.
Çünkü bizi seviyorlar.
Ya genel olarak soğanlı da yiyebilirsiniz. Biz soğanlıyı da denedik. Çok böyle aşırı bir bağırmıyor yani soğan soğan.
Yok. Aşırı soğan yok içinde. Yani normalde böyle soğan döner yediğiniz zaman içine soğanı koyarlar. Döneri duymazsınız. Onda hiç sıkıntı yok.
O kadar çok değil. Çok hafif yani.
Onda normal yiyebiliyorsunuz. Gayet güzel yani.
Çok hafif.
Soğan böyle çok ince ince doğramışlar zaten. Soğan hiç böyle ağzınıza bile gelmiyor.
Akşam yemeği olarak düşünürseniz ortadakilerden az yediğinizi düşünürsek 1,5.
Abi hoş geldin.
<laughs> Biz iyiyiz.
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Sen ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Bir tane daha koyayım Allah'ını seversen. 1,5 söylerseniz anca bence 1,5. 1,5 iyi.
1,5 iyi. Ya 1,5 tam. Denk gelen 1,5.
Ben şimdi tok geldiğim için bir porsiyon anca yiyeyim. Ama genel olarak gerçekten çok güzeldi. Bu Ankara'nın Aspava kültürü kesinlikle devam etmesi gereken ve herkesin denemesi gereken bir şey. Burası Küçük Esat tarafı.
Küçük Esat'ta evet. Küçük Esat'taki meşhur aspavacı, meşhur Özçelik Aspava.
Her yerde, genel olarak her yerde var. Ama hani doğru şeyi yediğinize dikkat edin. Çünkü başka şehirlerde de Aspava diye bir şeyler yapıyorlar ama ben birkaç kere denedim.
Aynen.
Aynı tat değil.
Ya bir kere burada şey incecik.
Aynı lezzet değil.
Lavaşı incecik. Bol sarıyorlar. Yumuşacık. Yani böyle çekerken bile böyle yani diyorsun ki hani bitmesin. Şöyle bir şey söyleyeyim. O bir tane şöyle ikiye katlayıp bir kere de atabilirsiniz ağzınıza. Ağzım sulandı. <laughs>
İşte Burak bir tane daha yiyecek şimdi.
Yemeyeceğim.
Genel olarak çok güzel. Sen kilo almışsın.
Ödem. Ödem, her yerim şiş. Aldım. 2 kilo aldım ya.
Aldın mı? Kaşları hala havada.
Sırma. Sırma.
Hala havada.
<laughs> Yapacak bir şey yok oğlum mu? Ne olmuş ya?
Sonuç olarak yedik içtik, doyduk.
Kapanışı yapalım ki ben artık yiyeceğim. Ben tatlı yediğim.
Bunu da yiyelim. Evet. Ege'yi de buraya alıp.
Ege gelecek mi? O zaman bir tane daha söyleyelim.
Gelir, tatlıya gelir.
Ya bu da her şeyimiz ortak oldu ya. Yemeğe ortak, tatlıya da ortak olmasın ya. Ege en çok seni seviyorum la, gel bir tane öpeyim.
Evet. Öpmek yok.
Burnunu öpeceğim gel.
Bir değişiklik yapıp Ankara'ya gelmiş olduk. Ve Ankara'da Burak'ı ziyaret edip.
Ya Ankara'nın neyi değiştirdik oğlum? Biz burada yaşıyoruz.
Sen burada yaşıyorsun ama bizde ne alakası var?
Ne olacak? Ben İzmir'e de geliyorum. Ben İzmir'e geldiğimde benim için değişiklik mi oluyor?
Ne zaman geliyorsun?
Aa Umut nerede lan bu arada, aklıma geldi. Ana Umut'u unuttuk oğlum. Umut. <laughs>
Umut da gelecekti aslında ama gelemedi.
Umut da yengem vizesi çıkmamış Umut'a.
Bazı işsel sebep... Öyle demeyelim. İşsel sebeplerden dolayı Umut gelemedi.
Akşam pavyon gerekli mi gereksiz mi videosunda görüşürüz o zaman.
En sevdiğim. Gidek mi lan?
O konuyu da ayrıca anlatırız. Yani bence anlatılır.
Diyorsun. Ben yokum o potada. Umut da çekersiniz onu.
Niye?
Ben bunca yıldır pavyona gitmemiş adamım oğlum. Bundan sonra mı?
Abi sanırım yengem vizesini ben de alamayabilirim bu sefer. <laughs> Avukat ya, sıkıntı olur ya. <laughs>
Beni bırakın. <laughs>
Evet, Ege'de videolarda bilgi vermeye başladığına göre buradan nişana gideriz. Sen kapat bari.
Ben mi kapatayım? Güzel Türkiye'mizin güzide başkenti Ankara'dan tekrardan selamlar.
Açtın gene.
Açtı mı? Kapatayım o zaman.
Evet.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi, videolarımızı izlemeyi, yalvartmayı unutmayın. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Son
Son videomuz.
videomuzun az izlendiğini düşünüyorum bu arada ben.
Aa, bu arada son videoyu ben çok beğendim. Ben yokum ama yine de beğendim. Yani online siparişe verilen yemeklerde neyin ne kadar hızlı geldiğini ve ne lezzette bir de fiyat skalasında hani şimdi ben bir izleyici olarak konuşuyorum. Fiyatlara göre sıralamışsınız.
Onunla ilgili birkaç tane daha yapmak istediğimiz şey var.
Güzel.
Büyük ihtimalle o seriyi devam ettireceğiz.
Sen kapat.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Birazcık öneri yaparsanız seviniriz.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın.
Önermeyi unutmayın. Likelamayı unutmayın. Kapat artık hadi. Gömeceğim şunu.
Burak tatlıya geçiyor. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Sensiz yaşayamam ki. Ölümdür her saniye bil inan.